Zamanın Külleri ve Sonsuzluk Aynası. Sükûtun Başlangıcı. Ben yıldızların henüz isim almadığı o koyu boşlukta, zamanın paslı çarkları dönmeden evvelki o derin uykuyum. Kâinatın ciğerine dolan ilk nefes ve kıyametin dudağında titreyen son heceyim. Bir kum saatinin en dar boğumunda sıkışmış, ne düşebilen aşağı, ne tırmanabilen yukarı, öylece asılı kalan cisimsiz bir korkuyum. Toprak ve Hafıza. Yürüdüm asırlar boyu, gölgem benden ağır. Ayaklarımda prangası çözülmüş imparatorlukların tozu. Hangi taşı kaldırsam altında kırık bir taç. Hangi nehre baksam dibinde paslanmış bir kılıç. Gördüm Babil'in asma bahçelerinde kuruyan o son gülü. Duydum Roma yanarken Neron'un çaldığı o sağır ezgiyi. İnsan dedikleri unutmaktan yapılma bir heykelmiş meğer. Her yağmurda biraz daha eriyen, her rüzgarda biraz daha silinen aşk ve yanılgı. Sonra sen düştün bu kadim hikayenin orta yerine. Bir kuyruklu yıldızın göğü yırtıp geçmesi gibi ansızın. Ben ki kelimelerin simyacısı, cümlelerin efendisi. Lal oldum kirpiklerinin gölgesine sığındığım an. Aşk, o efsunlu zehir, o tatlı felaket, bir anka kuşunun küllerinden doğuşu sanırdım vuslatı. Oysa her kavuşma vedanın kılık değiştirmiş suretiymiş. Biz seninle aynı kitabın farklı sayfalarında yaşayan, birbirine değmeden çürüyen iki satırız şimdi. Gece ve sanrı. Gece inince şehrin üzerine kandiller titrer korkudan. Sokaklar kayıp ruhların fısıltılarıyla dolup taşar. Pencere önlerinde bekleyen o solgun yüzler. Gelmeyecek gemileri gözleyen fersiz gözler.
Ben hepsinin şahidiyim, hepsinin sırdaşı. Ruhum bin parça aynada kırılmış bir yansıma. Hangi parçamı tutsam elimi keser, kanatır geçmişi. Bu şiir bir dua değil, bir itirafnâmedir gökyüzüne. Duyulmayacağını bile bile haykırılan bir isyanın bestesi. Ebediyetin kapısı. Ve nihayet kalem tükenir, kelam yorulur. Mürekkep kurur kağıdın o beyaz çölünde. Ne var diyebilirim artık kendime, ne de tam manasıyla yok. Bir berzah aleminde, arafta salınan bir sarkaç gibi, sonsuzluğun o soğuk ve metalik tadını alıyorum damağımda. Efsaneler biter, kahramanlar ölür, şehirler yıkılır. Geriye sadece rüzgarın boş duvarlarda çaldığı o hüzünlü ıslık kalır. Dinle. Duyuyor musun? İşte o ses. Benim sana bıraktığım en son mirastır. Koca bir hiçlik, muazzam bir sessizlik.